Yani TuzakKuruldu diye nitelendirmişti bunu.
Hı.
Yani hem o tuzağın belki bir kere daha altını açmakta e, fayda var ve devamı gelecek mi? Gelir mi? Siz ne görüyorsunuz?
Yani şöyle, İçişleri Bakanlığı'nın kayyum ataması ile ilgili gerekçesine baktığımızda hukuki olarak hiçbir karşılığı yok ama siyasi olarak şöyle bir gerekçe yapıyorlar. Diyorlar ki davası olan olmayan önemli değil. İrtisatlı ya da irtibatlı olan bir e, şey görürsek diyorlar, gereğini yaparız demek istiyorlar. Bu çok e, sübjektif bir şey yani.
Hı hı.
Hukuki bir şey değil. Oradan dolayı Abdülkadir Selvi'nin ve diğer bazı yazarların iddiası şu: önümüzdeki günlerde bu durum devam edebilir. Yani kayyum politikası devam edebilir diye bir genelleme yaptılar. Ama bizim gördüğümüz bu durum isterlerse devam edebilir. Çünkü niyetleri anlaşıldı ki sekiz yıllık kayyum politikası sırasında bütün halkın gözü önünde, örneğin Mardin'de eski İçişleri Bakanı dahil olmak üzere hepsinin açık açık faturalandırılmış belgelerle yolsuzluk yaptığı çok belli olmasına rağmen, kamunun malını inanılmaz bir şekilde batırmış olmasına rağmen aynı insanları, aynı kişileri yine aynı oraya koydular. Öylesine bir durum ki bu kadar göz göre göre yolsuzluğu, soysuzluğu, her türlü şeyi yapabilmeye cesaret edebilmek aslında şunu gösteriyor ki kuralsızlık egemen olmak olmuş. Yani normal biz on iki Eylül'de bile böylesi bir şey yaşamadık. Ee, yani otoriter rejimler her türlü kuralsızlığı yapmaya muktedirdirler ama e, hiç olmazsa da mevcut normlar açısından, ahlaki değerler açısından bakıldığı zaman da bu kadar da olmaz dedirttiğimiz her şey yaşanmaya başladı bu ülkede. O nedenle çürümüşlükten bahsediyoruz. O nedenle gerçekten kadınların, çocukların bile rahatlıkla katledildiği bir ülkeden bahsediyoruz. Bu konuyla ilgili daha fazla devam ettirilmesi bu kuralsızlığın aslında meşrulaştırmaya başlıyorlar. Gücü olan her şeyi yapabilir, parası olan her şeyi yapabilir. Birisi birisini öldürebilir ama parasıyla e, her türlü yöntemle bu ülkede her şeyi yapabilir diye bir anlayışı geliştiriyorlar. Bu ülkede birlikte yaşama ortamını riske sokan bir durum. İnanın ben çevremdeki birçok birçok insanın bu ülkede daha fazla kalmak istemediğini çok fazla duymaya başladım. Bu ülkede yaşamak istemiyor, gitmek istiyor insanlar. Başka yere gitmek istiyorlar. Gençlerimiz bu ülkede kalmak istemiyorlar. Çevresindeki herkes nereye giderim diye bakmaya başlamış durumdalar. Kanada'ya mı giderim, Hollanda'ya mı giderim, Almanya'ya mı giderim diye resmen bu ülkenin aklı başında bilim insanları, bu ülkenin geleceği için yatırım yapmış, emek verilmiş, bizim bütçemizde eğitim almış insanlar bu ülkeye hizmet etmekten uzak duruyorlar ve gitmek istiyorlar. Bunu kimse hakkı, hakkı yok böyle bir şeye.
Evet.
Yani bu ortamı, evet bu ortamı nasıl sağlayabilirsin?
Gençler de keza öyle.
Açıklık, şeffaflık, demokratik olarak. Yani insanlar yarın öbür gün ne olacağını bilmez halde nasıl yaşayabilirler? Kuralsızlık dediğimiz mesele bu aslında. Bu da otoriter faşizan rejimlerin en büyük karakteri. Belirsizlik koşullarında tedirginlik ve güvensizlik yaratarak yönetme alışkanlıklarını yapıyorlar.
Hı hı.
Güçlü olan her şeyi yapabilir diye bakıyorlar ve güce tapınmaya insanları sevk etmeye çalışıyorlar.
Dolayısıyla sesini kesen, güç, güçle ilişki kuran herkes parasıyla, puluyla, her türlü kötülükle ilişki kurmaya başlıyor. Gerçekten bu ülkenin kaderi bakımından çok kötü bir durum.
Hı hı.
O nedenle biz hani DEM Parti'nin kendi sınırları içerisinde bir çözümü olmayacağını görüyoruz. Ülkenin toplam duyarlı herkesi, demokrat, bu ülkede gerçekten birlikte yaşamak isteyen herkes önemli. Siyasette de önemli değil. Ben mesela meclisteki DemokratParti e, milletvekilimizle çok daha rahat görüşüyorum. Çünkü normu var, bakış açısı var, anlayışı var, durduğu yeri var, itiraz ediyor mecliste gerekirse. Ama başkası hiçbir şey demiyor. Bir kısım A K P'li milletvekillerimize konuşuyoruz, geçen Mardin'e giderken konuşuyoruz. Ama gerçekten kişisel görüşleri çok farklı, durduğu yer çok farklı. Neden orada durduklarını sorguladığımızda da işte ne yapalım, bu da böyle deyip orada durmanın karşılığı olarak da sesini kesmeyi kabul etmiş gözüküyorlar. Kendilerine söylüyoruz, ben böyle milletvekili ne yapıyorsunuz o zaman? Niye yani? Nedir anlamı bunun? Orada bir makam mevki edinmek midir? Ülkenin için bir şey yapamadıktan sonra milletvekilinin ne kıymeti var? Gerçekten inanılmaz bir çürüme halinin her yönüyle görüldüğünü biz her gün görmekten de insan morali de bozuluyor bir anlamda.
Evet.
O nedenle hani bu ülkede siyaseten çözüm üretmekten yana olan, bu görevi ve sorumluluğu üstlenmiş bir milletvekili olarak da ben her yerde uğraşarak, sesimizi duyurmaya çalışarak insanları daha etkin, duyarlı hale gelen, sözünü söyleyen, duyarlılıklarını ifade eden bir hale getirmek istiyoruz. Yapmak istediğimiz mitingler de onun sebebindendir.
Hı hı.
Değilse illa bizim partimize destek verin diye değil yani.
Şimdi siz dediniz ya, İYİ Parti haricinde benim gözlemlediğim bir takım sorunları konuşmak için de güzel bir e, zemin e, oluşuyor. E, en karşı duracak partiden bile böyle bir çıkış gelmesi vesilesiyle e, bir şeyler bir türlü konuşulsun ve tartışılsın böyle bir ortam varken.
Evet.
Peki kayyum meseleleri bu şekilde devam ederken, hatta devam edeceği iddiaları da peşinde sürdürülürken bu görüşmeler e, bu çerçevede devam edebilir mi?
Edebilir. Şöyle bakın. Mesela dün ne oldu? Ee, Belediyeler Birliği Başkanı olarak İmamoğlu bütün partilerle görüştü.
Hı hı hı.
Altı partiyle görüştü. Hemen hemen bütün partilerin ortak görüşü var ki bu durum doğru değil. Şimdi bunun toplam olarak mesela seçime dönük değerlendirdiğimizde bugün seçim olsa A K P'nin bence hiçbir şekilde şansı kalmamış durumda. Ama ne yapmaya çalışıyor, böyle nasıl devam ettirecek derseniz önümüzdeki süreç gösterecek ama bu kayyum politikasıyla bir süre daha kendi çevresini belki de ekonomik olarak e, çıkar ilişkileri çerçevesinde idare edebilir.
Hı hı.
Ama daha fazla idare etme şansı yok. Sonuçta bu ülkedeki seçim olacaksa, eğer seçimi de ortadan kaldırırlarsa bu şu anlama geliyor. Ülkedeki iç çatışma, savaş, her türlü şey çok daha şiddetlenerek devam edecek demektir. Ekonomik olarak da yürütemezler bu koşullarda, siyasi olarak da yürütemezler. Tamam, asker polis gücü çok fazla olabilir. Her türlü itirazı, toplumsal tepkiyi bastırmak için her şeyi yapabilirler ki özellikle son üç gündür yapılan işler çok korkunç. on iki Eylül'de bile böyle bir şey görülmedi. Neredeyse İsrail'de yaşanan saldırılara benzeyen e, insanlar sokakta sürüyen, kadınlara işkence eden, her türlü kötülüğü yapan bir durumla karşı karşıyayız. Bu böyle sürdürülemez. Bu daha büyük öfkelere sebep olur ve ülke daha gerilimli, daha çatışmalı bir sürece girer. Bunu da göze alamazlar. Eğer Avrupa'yla ve dünyanın değişik e, demokratik ülkelerle ilişki kuracaklarsa böyle yürütülmesi mümkün değil. Gerçi bir tarafıyla da işte bildiğiniz gibi Trump'ın şu anda Amerika'da tekrar e, başkan olması ihtimali de başka bir kötülük aslına bakarsanız. Yani Trump gibi her türlü hakkında dava açılmış, ceza almasıyla <laughs> durumu gelmiş bir insanın tekrar